Merhaba arkadaşlar, bir kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu sefer de kuzenime hesap açtık. Onu bu kadar kupaya getirdik. Sonra bayağı bir ilerledik. Böyle göstereyim. Yanımda gene kuzenim var ve gene kardeşim var. Bu sefer Leon çıkarsa kuzenim kalacak. Kardeşimi videodan atacağım. Bu kadar. Sırayla açıyoruz. Ben açıyorum ilk önce. Ya da kuzenim açsın. Kuzenimin hesabı. Hadi başla. Aa, karakter. Aa bak. Gene dünkü geçenki videodaki gibi. Geçenki videoda savaş kutusundan çıktı. İlk savaş kutusundan Rosa çıkmıştı. Şimdi ben açıyorum. Çıkmadı. Kardeşimde sıra. Aç hadi. Var ya, Leon çıksın seni videodan atıyorum. Hadi görüşürüz. Aç hele sen. Çocuğa yazık oldu. Savaş kutusu geldi. Bas. Gelmedi gelmedi hadi. Hadi canım hadi. Aç Fatma. Hadi. Abi ne şanssızlık ya. Aç hele sen. Bak bu sefer Fatma'ya geliyor mega kutu. Bas. Elesa bunlardan çıkması çok zor zor. Ben açıyorum. <clears throat> Fatma'ya çıktı bu sefer mega kutu. Fatma'ya geldi. Ya da Elasa açsın. Elasa açsın. Elasa açsın. Elasa'nın hesabı zaten. Hadi aç. Bir 6 yazsın. 6. Ya. Aha karakter. Poco tamam güzel. 5 yazdı karakter çıktı. Nasıl bir şey ya? Aç Fatma. Tamam 2 tane açacaksın. 2 tane anladık. Bas. Bas hadi hadi. İlerle. Ben de bırak elleme. Hadi hadi bir karakter. Hadi bir karakter. Aç elle sen.
Hadi elmas.
Aha karakter. Rico tamam. Süper Ender. Şimdi Fatma aç.
Zaten daha enderleri tamamlamadan hadi be çıkmadı. Enderleri tamamlamadan aç Elisa. Ya da Fatma açsın. Aç Fatma. Aç Fatma. Aç hadi aç aç. Sana basıyorum bir de. Öyle sırayla canım hadi. Hadi. Hadi başla hadi. Hadi artık aç ama. Oo. Tüm izleyiciler seni bekliyordu 2 saat. Bas Elias'a. Bas be koçum. Bir karakter çıkar. Leon çıkar da Fatma videodan gitsin hadi hadi. Ya nasıl çıkmıyor? Çık ben çıkaracağım. İlla ben çıkaracağım değil mi? İlla bana çıkart diyorsunuz. Çıkmadı. Aç Fatma. Bak sen çıkarsan bile sen de videodan gideceksin. 40 elmasımız oldu bu arada. Ya nasıl ya? Çık. Sen Leon çıkmasını istemiyorsun herhalde. Sonuçta videodan gideceğin için. Hadi aç Elias'a. Aç. Hadi bas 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 bas. Bak çıkmadı. Aç Fatma. Ha, az önce sen açmıştın. Ben de. Karakter çık artık. Leon çık. Bunu vermiyoruz. Aç Elias'a. Aç. Ha Fatma da Fatma da Fatma da pardon. Sonra Elias'a da. Aha bir yazdı. İnanılmaz. Şekilde bir yazdı. Nasıl bir şey ya? Savaş kutusundan bile iki yazıyor. Bir de şeyden büyük kutudan bundan bak. Büyük kutudan kaç yazıyor? Tabii ki de 2, 1 yazıyor. Aç Elisa. Aç. Aç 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 aç. Bak ben mega kutu açınca şanslı çıktı. 3 yaz bir kere de.
Bir kere de aldı ya.
Bak totem yapıyorum. E'ye basacağım açacağım. E'ye. Aa bekle bekle açmadı. F'ye basacağım. Aa totem böyle olur. Aa iki karakter. Hayır güç puanı verecek. Aa iki. İki karakter. Ha kalmış. Lan bir an bana hiç gelmiyordu zaten şey. Ne şey? Bir karakter çıktıktan sonra güç puanı gelmiyordu. Aç Fatma. İki karakter geldi. Nasıl ya? Ya ama çok çıldırmadık zaten. El Primo sonuçta. El Primo. İşi El Primo. Aa bitiyor ya. Bundan bir şey çıkmadı.
Ya.
Elisa sen de totem yapmak ister misin? Şuna bas.
E'ye bas, aynen aynen. Ya da F'ye bas, F. Bas. Gene F'ye bas. Karakter çıkmadı maalesef. Neyse şunları yükseltelim de videoyu bitirelim artık. Şunları yükseltelim, videoyu bitirelim. Çok bir şey çıkmadı. Zaten karakterlerde bir şey değil yani. Ya El Primo çıktı, Rosa çıktı, Poco çıktı, Rico çıktı. Bir de Carl çıktı. Yükseltelim. Bayağı da yükseldiler yani. El Primo'nun üstüne ben basmak istiyorum. Hepsine ben basacağım ama neyse. Ya video da kısa oldu ya. Karakter çıksaydı mis gibi karakter. Dükkana ne geldi? Ha tamam, bu teklifler gelmiş. Aa güzel, tamam. Aa Elisa'yı da bunu şimdi almayacağız. <clears throat> Tamam. Brawl Pass alacağız.